Evet Betüş Hanım, bugün bize ne yapacaksınız?
Kek.
Nasıl bir kek?
Yok.
Meyveli mi?
Mor.
Mor meyveli. Eminim çok güzel olur. Güzel olacak mı kekiniz?
Evet.
Evet. Ne yapıyorsun? Çırpıyor musun? Betüş. Çırp çırp.
Kırmış, kırmış.
Kırılmış evet.
Dedi basta.
Çırp çırp çırp.
Basta.
Pastayı çırp bakalım. Yoruldun mu? Hadi çırp o zaman. Küçük hanım.
Ay. Yapamadılar.
Yavaş. Yavaş yavaş. İçine içine.
İki.
Bitti mi?
Evet.
Tamam.
Yapacağız.
Ne yapıyorsun? Betül Hanım.
Pasta yapıyorum.
Güzel mi pasta?
Yapıyorum.
Kekimiz hazır mı?
Hazır.
Dolduralım mı?
Tamam, tutacağım.
Tamam. Evet. Saçını hangi model yaptık? Ne yapıyorsun? Meyve mi koyuyorsun? Bitti mi?
Bunu.
Tamam, onu da al. Bitti mi kekimiz?
Bitmemiş.
Pişecek değil mi?
Bitmemiş.
Göster bakalım kekini bize.
Bak.
Aa, kek. Evet.